Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon mücadelesi diye bir şey gelmiş güncellemesi. Ben de girdim tabii ki. Türkçe dublajı gelmiş herhalde, bilmiyorum vallahi görmedim. E şeydir ha. üç D gibi bir şey. Ne oluyor? Play Store'dan tabii ki de bir bok gelmemiş. Geri gidiyoruz. Bakalım oyuna neler neler gelmiş. Bakalım. Şimdi bakalım ne gelmiş. Aa, silahtan bir şeyler gelmiş. Bakacağım şimdi, bekleyin. Silah. Air Gun diye bir şey gelmiş. Bu ne? Air Gun. Bu ne lan, ne atıyor? Dur. Beni konuda deni... Ne atıyor lan? Bu çivi mi atıyor bu? Dur, gövdesinin içinden geçti amına koyayım. Ne bu bu arada? Aa. Diyemiyorum ki. Yok oldu. Çivi atıyor herhalde. Tamam. Bunda bir işimiz yok. Her şey bir sıfırla. Şimdi bombadan ve nükleerden bir şey gelmiş. Bomba. Oha. Yuh. Bu ne? Gözümü ona diktim çünkü. Ne, ne yapıyormuş bu? Ee, bu ne? Bu ne? Hiçbir bok anlamadım şu an. Ya bu ne bu ne? Aha, bozdum. Bir boka yaramıyormuş bu agalar. Bombadan yeniden bir şey gelmiş. Bunlar gelmiş. Ama daha da gelmemiş. Bu ne? De. Bu ne amına? Aa, bu ne? Şey. Lan bıçak geçiriyor. Ananı. Tamam tamam dur, oyun kastı, bekle. Şimdi bu ne? Ne olduğunu hiç bilmiyorum. O yüzden deneyeceğiz. Bu ne? Şimdi bu ne? Açılmıyor da. Boş böyle hiçbir şey yani. Ne oluyor ki bunda? Boş. on üzerinden sekiz. Aa dur, sıralama vermeyi unuttum. Buna on üzerinden dokuz çünkü biraz sevdim. Bir puanı da e, oyunun kastırmasından kırdım. Bu oyun tabi bu, bu oyun dedim yanlışlıkla. Bu şey de tabii ki de e, on üzerinden bir. Çünkü çok saçma bir atışı var.
Şu ne? Galiba arkadaşlar bu şey. Bu yardım edici bak. Mesela benim bir tane karakter mesela. Oha ana dur dur. Bazuka, bazukaymış bu arkadaşlar. Dur bunu sil. on üzerinden sekiz. Güzeldi. iki puanını da Melon'u öldürmesi. Şey, Corn'u iki saniyede öldürmesinden kırdım. Mesela buraya Pumpkin koyalım. Yaralayalım Pumpkin'i. Yaralan lan. Tamamdır. Pumpkin'i yaraladık. Şimdi bak. Bunu koyuyorum. Aa! İyileşiyor. İyileştiriyor. Bu galiba yardım ediyor. Kafasını gördüm. Nasıl kafasını gördüm dedim yanlışlıkla. Sonra geçelim. Bu neymiş? Minigun mı ya? Airgun. Ne dedim? Airgun. Dur. Yo. Bir şeymiş ama roket. Airgun'mış herhalde, bilmiyorum. Neyse diğerine geçiyoruz. Cerebral Editon. Surface Editon. Yo, Proton pardon. <laughs> Şimdi bu ne işe yarıyor? Bunu bir bu bunu bir Ee bu ne işe yarıyor yani babacığım? Ne işe yarıyor bu? Bu ne? Bir şey mi bırakıyor yere? Yo. Aa, bu ne? İyileşme değil, bir şey de değil. Lan ne işe yarıyor ya bu? Ne işe yarıyor ya? Ee, bu bir boka yaramıyor bu. Öldürdüm de. Bir boka yaramıyor arkadaşlar. Boş. Geçelim. on üzerinden sekiz veriyorum ona. Ah! Airgun'a da on üzerinden beş. Sevdim. Çok güzel. Bu ne? Çalışmayan bir geri zekalı bir, bir tane daha makine. Çalışsana. Sıfır. Bir yapsak sanki dönecek. Yüz. E, bir bok olmadı. Ne işe yarıyor ya bu? İnsan görünce mi yapıyor? Aa. Bir dakika ya, reklam. Şu Melon Pirate'da e, şey olması beni ayar etti. Lan dur, bir kere tek dokundum ama. Nereye gitti? Bu bir oku yaramıyormuş. on üzerinden beş. Sevmedim. Aa, yardım çantası mı? Oğlum her gün bir şey geliyor amına. Bu ne? Sevmiz. Ne lan bu? Hiçbir şey anlamadım, bir dakika. Bu ne? yüz mix speed. Speed'i yüzden fazla yapalım bir.
Lan lan tamam dur, sakin ol, nereye gidiyorsun? Yok oldu gitti ya. Durdu mu lan? Anasını durdu. Bu seksen de herhalde, aynen seksen de bu. seksen. Oğlum bekle, sakin. Nereye gidiyorsun? Bunun bir şey anlamadım. O yüzden puanım altı. Hiçbir şey anlamadım çünkü. Vel ne? Velve. Bunu hatırlıyorum ya. Bu şeydir. Bu su geçididir herhalde, öyle bir şey. Türkçesine bakmadığım için. Lan dur, kafanı koparttık senin yüzünden. Beyinsiz. Ne oluyor? Bir şey geldi az önce. Son bir tane kaldı herhalde. Bunlara bakmıştık. Heh, bu ne? Bitti herhalde, aynen. Bu ne? Bu ne şimdi? Ne bu şimdi aga? Bu ne? Ne işe yarıyor? Yani bunlardan bir şey mi koymalıyım? İnternet. Bu ne? Yo, bu da değil. Ya boş. Bu, bu ne? Vana mı? Yok, girmiyor bu da. Bakalım, son bir tane kaldı herhalde. Oha, oha. <laughs> Oha mı? Ben bunlara puan ver. Oha mı? Koyayım. Oyun çok kasıyor şu an. Bu ne? Motor yağı var. Araba. Girmiyor ki. Bu ne? Bu ne şimdi? Ya ne bu şimdi? Bu ne? İçine de sokamıyorum zaten. Hiçbir şey. Bu ne? Gaz mı bu? Ne? Bu ne bu? Ne bu? Gaz mı koyacağım içine? Ne koyacağım? Gaz da girmiyor bu arada. Bir şey atıyor lan. Ne atıyor? Bir şey atıyor. Bekle, bir şey atıyor. Acilen bakmalıyım. Siyah bir şey atıyor. Anası kim bacağını koparttık. E, attık. Yeşil bir şey atıyor. Lan şeyler orada kaldı.
Altıncı bölüm de yakında gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Lan ne oluyor? Sıradaki mister <laughs> Ne lan bu? Cam şişe herhalde bu. Cam şişe bu. Kırıldı. Kırıldı. Bu sabah bu akşam var ya bir rüya gördüm amına koyayım aldım. Valla kazlıyordum. Sonra motor kaza yaptı an uyandım ama. Bu, aa bunu biliyorum, bekle bunu biliyorum. Bu karışım herhalde. Ya reklam senin. Şimdi bu karışım. Bize bunun içine koyacağız bunları. Ama nasıl koyacağız? Nasıl? Açılmıyor da bu. Beyefendi kapağınız açılır mı lütfen? Açılmıyor. Kırsak? Evet girdi. Şimdi bir şey boşaltan lazım bana. Ne boşaltalım? Bu oyunda da boşaltacak bir şey yok ya amına. Keşke arabadan bir şey gelseydi ya. Arabada hiçbir şey yok. Bu ne? Bu nedir? Nedir yani? Ka- kağıt mı bu? Yo. Kağıt içine ne koyacağız? Ne oluyor? Tamam bunlar boş herhalde, aynen. Boş bunlar. Başka biraz daha var. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım şu an. Bir sürü içecek koleksiyonum oldu. Hepsini aynı anda Hepsini aynı anda patlatamıyor muyum? Ama silahla hepsini aynı anda patlatabiliriz. Sadece yarısını. Uhu. Neyse bir sıfır vuralım. Daha kalmadı herhalde, aynen. Güncelleme böyle bir şeymiş arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.